Abiler, ablalar, eski evleri göstermek istedim. Dışarı gezdirmek istedim. Buralar hep eski ev. Şurası eski ev. Şurada Ayşenge'nin eski evi. Yeni evine taşındı. Bu da teyzemin tavuğu taklalı. Şurada bir kişinin evi. Ayşenge görünmüyor hiç. Neredeyse. Hep eski evler. Burada Ayşenge'nin. Hep eski evler. Teyzemin mi? Babasının hayaline gitmiş babası günün.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geldim. <laughs> Kameracı benim. Kıymeti ben çekiyorum.
Bugün Akkiz yenge gelmiş bugün kek yapıyorum.
Kıymete Bana kek yapıyor. Kıymetimin ellerinden kek yiyeceğim. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ben kıymetin kameracısı oldum canlarım benim.
Hadi çek şey.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Gelin buyurun kahve içelim.
Bu da Hatice yengem, bu da kahve yaptı bize.
Gelin buyurun kahve içelim izleyicilerim.
Yağ döktüm ben de.
Ha. 3 yumurta kırdım da.
3 yumurta kırdım.
Yağ döktüm, yoğurt.
Yağ.
İyi, sağ olsun kıymetim ana.
Organik yumurta. Sarı. Göster sarılığını.
Vallahi koy yumurtası arkadaşlar, koy yumurtası. Ben de yapacağım kümes.
İyi olur da
Tavuk mu alacağım?
Tavuk alacağım.
Bizim
Tavuktan başlayayım.
cücükten çıktı.
Ondan sonra bir de şeyi camız.
Kız yarın tavuk. Kız yarın cücük satılınca al koy.
Alacağım, alacağım. Daha nelere neler alacağım.
Gitseydik buraya bize tavuk yatıracak. Güler bacı.
Ne bacım?
İyi, hayırlısı.
De bir gitseydik hayırlısıyla ne bileyim vallahi ne bileyim.
İnşallah inşallah kurban olduğum Allah'ım inşallah.
Şuralardan bir kurtulsaydık. Vallahi.
Allah'ım ipti olmayanlara versin, sonra bizlere versin.
Ya. Hayırlısıyla gitseydik ya.
Kiradalara versin kurban olduğum Allah'ım.
Kirayı zor. Ay dedim bir car geliyor.
Zor zor zor.
Allah ömür sabır versin kirada oturanlara yazık.
Zor. Allah.
Vallahi sabır versin. Kurban olduğum Allah'ı sabır versin.
Allah.
Ana kabartma. Açık var şimdi kapıda.
Azıcık şöyle otur Hatice yenge. Kıymetine beraber çekeyim size.
Ha.
Ha.
Şuraya mı?
Kahveni de al eline.
Kıymetimin kahvesi de kayım kek yapsın dele gitsin.
He he. Ha.
Yap anam kekini yap. Ah kız yengen yesin.
Sağ olsun anam yapar o vallahi. Kıymetimin yapar.
Yapsın.
Allah kıymetim her işin hakkından geliyor. Böyle yapanı severim ben her iş.
Allah insan evlatlarına çattırsın. Kurban olduğum Allah'ı.
Ha. Ben de kahvemi yudumlayayım.
Nasılsınız izleyicilerim? İyi misiniz? Oralar havalar nasıl? İyi mi?
Bugün Poyraz var iyi.
Ha, güneş var bizim burada da Poyraz esiyor. Soğuk.
He. Poyraz var.
Hı.
Anne.
Hı?
Kabartma tozu nerede?
Kabartma tozu mu?
Buna koydum.
Dolaba bak da herhalde dolaba koydum da bulamazsan öbürünü aç. Koyduğum yeri bulamıyorum.
Ben de unuturum, pek unuturum.
Oraya koymuşum, dolaba mı koydum bir yere soktum. Öbürünü aç bulamıyorsan.
Mutfağa giderim ben neye geldim derim.
Diğerleri de.
Sonra aklıma gelir. Geri giderim içeri.
Vallahi çok unutkunluk var akıl çok. Gayrı kocaldık.
Ne yapacaksın karın gençleşmiyor, koca yok karın git gide.
Vallahi kocaldık, iyi kocaldık. Buldun mu ana?
Şunu.
Açayım aldı, kapalı olsun. Hep yırtma azıcık kenarından al.
Kenarından yırtıver.
He, öbürünü çok yırtmışsın. Büktüm dolaba mı koydum? Nereye koy?
Tamam mı anne?
İyi karıştır.
İyi karıştı. Azıcık da şey dök ondan. Çoğundan.
Şeker döktün mü?
He. Çok dökmedim şekeri. Pek tatlı iyi ben sevmiyorum.
Ben tatlıyla aram iyi değil.
Bana da bizim Yunus der ya sen de kıtmışsın der. Şekeri niye <laughs> azalttın der.
Mesela ben tatlı işini hiç sevmem.
Ben de sevmem.
Kıymetin kameracısı da ben olayım.
Attın mı kıymetim? Şey at ondan at. Kek at.
Bugün ben geldim misafir. Bana kek yapıyor.
Cumartesi günü Allah izin verirse Nevriye abla gelecek. O gün de gelin de oturalım.
Cumartesi günü. Ama çok kişi oluyor gitti. Pürüz pürüz yapıştırırız da.
<laughs> Allah evet.
Kaşık getirseydim.
Kim kim geliyorlar?
Vallahi onlar gelecek, başka bilmiyorum.
Ana bak. Yeter.
Yeter yeter, çok olmasın, acı olur.
Ha.
Şey az mı oldu kız acık? İyi mi?
Yo yo iyi iyi iyi.
Yeter de pek kalın da iyi olmuyor ya.
Yok ben sevmem, iyi iyi. Eline eline sağlık. Kıymatım yapar. Sen hiç karışma. Telefonunuzu iyi çekiyor. Telefonunuzun adı ne?
Ben bilmem ki kız.
Ne?
Telefonun adı ne?
Telefonunuzun adı.
Bu Yunus.
Redmi. Redmi.
Redmi mi?
Şakir'in de bu. Gidi, askere giderken buna koydu gitti Yunus'a.
İyi. Olsun.
Bir kıymetli onlar götürüm ana.
He.
Fırça vardı.
Tek tek.
Anne fırça vardı.
Fırçayı ne yapacağım?
Şunu.
Sobamıza da koy, sobada pişsin yiyelim.
Ha, oldu kıymet.
Zor yağlanır. Zor yağlanır.
Ha al o zaman. Şunları kaldırın ya. Kalabalıktan. Ha.
Ben de istemem kalabalığı.
Şunlar bir kıymetli oldu.
Allah. İneyen buzalasaydı Hatice yenge yerdik, yiyorduk yoğurtunu bol bol.
Geç çok mu da?
Buzlamadı mı da?
Mart'ın 23'ü.
Mart'ın 7.
İyi işte yaza denk geldi. Ayranı lazım olur yazın.
He salarım ben sana, çalar çalar salarım.
Nasıl? Bakalım.
Koy yumurtası ya.
Kaşık olsaydı.
Annemden isteyiver bak tabi.
Anne.
Ne?
Kaşık getirdi.
Bir tane kaşık getirir Hatice yenge de şeysin sıyır.
Şu oğlun kaşını getireyim mi?
Küçük götür.
He.
Getir kaşık getir.
Evet. Şey tamam.
Keki yaptım. Çay koydum. Akkızın yiyor.
Kıymatımın ellerinden arkadaşlar. Bugün ben misafir geldim kıymata. Gulaş'tan geldim. Arabadan indim buradan. Onda dedim arayayım kıymatımın bir çayını içeyim.
İyi misin?
Açık çekseydim bir şeyler de çekmedi.
Hoş geldin, seva geldin.
Yo aman git ben yemem.
Vallahi.
Ben çay çıkla severim valla. Ben hiç yanında bir şey aramam ki.
Olsun, iyi misin? Hoş geldin, seva geldin.
He.
Ama Bazı da gidilecek, gelinecek.
Gelin buyurun kek yiyelim, çay içelim izleyicilerim.
Gelin canlarım benim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün kıymete geldim, kıymet çekiyorum. Dün de Rümeysa'ya gittim, Rümeysa çekti dünden de.
O çekeyim mi de?
Arada bir atıyor, çocukları küçük ya. Arada bir atıyor. Anne sen mi çekiyorsun beni ama sen çektin, senin videon bayağı bir belli yok dedim.
Yok he.
Yarın dün o çekti attı, dün atmadım. Ben de Hatice yengene yürüyüş yapacak şöyle. Ben de şuraları çekeyim, bir göstereyim sizlere canlarım benim.
Şimdi mi yapacağım yürüyüş?
Yapalım üçümüz. <laughs>
Tamam. Bir gezelim de.
Kekleri yiyip yiyip de kilo alıyor işte, şöyle bir yürüyüş yapalım. Biz yaparız o bizim orada.
İyi olur yürü.
Urga yenge, ben, komşular yürürük şöyle. Yiyip yiyip bak kekleri.
Bizim mahallede de yürüyüş, 3-4 kişi yürüyor. Yürüyüş yapıyorlar.
Bizim mahalleye yürürler.
İyi olur ya, hareket için iyi olur.
Kıymetimi yiyormuş, ellerine sağlık.
İyi olmuş da ben yemek yedim geldiydim.
Sen bilmiyor musun kek yiyeceğini de yemek yedin geldin.
Ben kek yaptığımı bilmiyordum ki. Siz çağırınca işte yemek yiyorum sanki dedim. Çok pilav pişirdim. Soğanla, turşuyla, yoğurdla.
Ben de patatesli pilav pişireceğim.
He, iyi olmuş.
Onda Hidayet gelmedi. Arkası ben bir şey yemem dedi. Keki de bir çay içersen tamam dedim.
Yemek acıktı mı?
İşte şeyin kıymetli telefon açtığında yiyor. Kayseri'yi kaldırdım. Topladım oraları.
İyi olmuş kıymetimin keki de. Ellerine sağlık.
Kıymetin kendi de iyi, keki de iyi.
Vallahi iyi, iyi, iyi kız yetiştirdim. Vallahi iyi. Salma kızını bir yana, kim olur? Benim yanıma da dahi salma. Kim olursa olsun. Değil mi?
Tabii ya, kız bile demiş.
O devir demişti.
Kız bile demiş, erkek
Devir demişti Hatice yenge, ne
Tabii.
götürmez kız.
olursa olsun. Ha, devir demişti. Ben onu beşi bilmem. Oğlunu da kızını da kimseye güvenip salmayacağım. Ben onu beşi bilmem.
Yunus dışarıya çıkmaz, kıymet kapıya çıkar. <laughs> İşte ya diye işte o kız.
Olsun, salma. Kendine götür.
Yunus'um hiç çıkmaz.
Başka yerlere zaten gider, şu mahallede.
Ha.
O da
He.
Olsun.
onda olsun.
Zaten evde hiç koymam ki alır götürürüm.
Hiçbir yanına hiç hiç. Ha.
Tabii ya götüreceğim
Devir demişti devir.
He.
yoksa.
Aman aman aman. Ne bacına güveneceğim, ne anana güveneceğim, ne iltine görümcene, sağa soluna. Hiç evinde oturtur.
Zaten bir görümcem var, o da Aksaray'da.
Olsun. Gittiğin yere beraber git. Benim evime de dahi. Gelirsen beraber gel.
Yalnız gel gitme.
Yalnız sakın ola sakın. Ben bunu derim, ben bunu
He.
Öyle.
bilirim.
Tabii devir değişti.
Devirden işte oğluna da muhat olacak.
İnsanlarımız bir değişik oldu.
Oğluna da muhat olacağım bu devirde. Çalışacağım. Şöyle sıkı tutacağım.
O ne kadar motor mu ses geliyor?
Ha.
Ya bir de doğru dürüst olsa bile ne lafına inandırıyorlar.
Ha. Sıkacağım elindeyine. Şuradan sıkacağım, alttan yalayacağım. Bu devir o devir. Ben onu beşi bilmem.
Allah'ım kimseye kimseye muhtaç etmesin.
Amin, amin.
Bahçeye mi gittin anan oraya?
Baktım geldim he.
Ne oraya ya?
Ne bileyim işte şey diyor.
Süpürdün mü?
Yok gazellerine var o şey. Onlar toplar.
Şeye dolduraydın telizlere.
Bir aya çıkmışım gelin o bayramın karşısına denk geldim de Aşlı'ya gidiyormuş anasına. Ramazan sürsün oğlum dedi Ramazan mı?
He.
Ramazan sürsün dedi temizle dedi. Ben de tamam dedim.
Ben Gülaş'tan gel indim şurada sen dikiliyordun, onunla konuşuyordun.
He onunla konuşuyor. Ben seni görmedim ama.
He.
Sen tavakıp mı geldin?
Öldüm sen.
Ha, doğru.
Gel. Serada ayakkabı aldım şu Mustafa abiden. Sporu eskidi sıpanın, ondan geziyor.
Dayanmaz ayakkabı, her ülke ayakkabıları iyi olurdu.
Gayrında dedim.
Şey derdi sağına.
He. Mustafa salıncık vereyim dedim.
Nereye diyor Ayşe yenge de böyle gördüm.
Ha, daha da var.
Mustafa'dan mı aldın?
He şu Mustafa abiden biz ondan alırız.
Ben de Aksaray'da Ağaçlı'dan aldın sandım.
Mahallenize gidiyorum.
Oo yo. Değil mi? Şurada indim. Ben dedim bir ayakkabı ver dedim Mustafa salıncık vereyim dedim. O da tamam dedi.
İyi canım ne olacak?
He. 80 liraya ayakkabı aldım. 80 mi 90 mı? 90 mı? Tövbe yalan konuşmayın.
Ağaçlı'da 30 30 nasıl satılıyor? 40, 30.
30'da iyice ucuz dedim. Şimdi para olur.
Ama ne ucuz daha Yunus'u aldık nasıl iyi.
Bazen de ama ucuz oluyor işte burada şeydi.
Vallahi Yunus'u iyi.
Tabii.
Dükkanlar pahalı olur.
Dükkan canım onun da kirası var,
Kar olacak ya
Tabii
şeysi var.
onlar.
He.
canım orası he.
He.
Meyve koydum.
Gelin arkadaşlar meyve yiyelim. Kıymatım bir de meyve koydu. Kıymatım benim. Olsun. Ne öğrenecek Hatice yenge olsun.
Portakal soyun da yiyin kız.
He, soyayım ben. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsunuz izleyicilerim? Nasılsınız? İyi misiniz? Ayşe yengem geldi.
Ayşe yengem bizi bırakmıyordu.
Dostum kapımız açık buyursun. Canı isteyen çıksın gezsin.
He.
Seven de olur, niye oralı diye bekleyin diyen de olur. <laughs>
Aman nereye gidecek ya?
Vallahi başka nereye gidecek kışın bunu birbirimize gidip gelmeyecek de ne olacak?
Kız işte he çay. Bir de buraya alışmışsın ya, başka da ya kime gideceğim, kime ne olacak?
Olsun valla.
Başka yerlerin ilk oluyor, burada serbest ilk çoluk çocuk öylesine. Onun şuna geliyor şura.
Gel, hoş geldin, sabah geldin.
He. Gelene kapımız açık.
Vallahi.
Gelmeyene de ta dış kapıdan örtük.
Vallahi. Gelen kapım açık, hoş geldi, sabah geldi. Buyursun evine. Gelin seyircilerim buyurun, şey yiyelim.
Portakal.
Meyve yiyelim gelin.
Buyurun, portakal yiyelim, meyve.
Kıyma sen konuş.
Çıkmıyor dışarıya oradan.
Kanalın senin, sen konuşacaksın.
Dur ben tutayım da sen şurada portakal ye.
Sen konuş kızım.
Konuş kıymet.
Nasılsın ablalarım de, iyi misiniz de. Sen konuş. Bu kanal senin. Biz nasıl olsa konuşuruz.
Ayşe konuş.
Ne konuşayım ben ya?
Sen konuş da ondan sonra Ayşe yengen konuş.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Yusuf benim olsun.
İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyiliğinizi versin.
Ha? Konuş kızım konuş.
Sesini azıcık hızlı çıkar. Akkız yengen gibi iyi bağır.
Bağırdı.
Gelin onlar benim ailem olmuş vallahi. İyi insanlar da çok.
İyi de iyi çok vallahi.
Çok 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 vallahi billahi.
Allah razı olsun. İyi de iyi çok.
Şu oradan çıktın mıydı her yeri iyi gören.
Ha.
Nerede bu köyde?
Ama şu demirci koyacak çıkacağım. Vallahi.
Zor çıkar demiş koydu.
Çıkamadın ne olacak?
Vallahi şu demirci koyup çıkacağım.
Hayırlısına şu eve bir götürseydim. Başka ihtiyacım yok vallahi.
İnşallah çıkar gidelim.
Vallahi şu evden bir gitseydim sokakta.
İnşallah. Vallahi.
Vallahi bizim Hidayet demiş ya burada göçersem demiş bomba atıp <laughs> gideceğim demiş anne babasını demiş.
Ne ya? Vallahi. Yık, yık ondan sonra git.
<laughs>
Hiç kimseye de verme evini.
İçinde biz de gideriz Hatice bombayla. Büyük dinamit bomba olursa tabii bizim oraları ettiler.
He.
Vallahi yık git.
Ayşe gel sen de bizim aşağı odalara yaptık oraya çık gel.
Hey Ayşe oraya gel. Akkızın da sen de gel. Boş oda var.
Ya,
Yok annem sağ ol. Ben yerimden memnunum.
iyi, kızın evi iyi olur da ta ora. Nasıl gideyim oraya bakım yapılacak. Ha sen yaptırdın da bakım yapılacak.
Vallahi ben orayı yaptıracağım da ne çıktım. Kıymatı ben bir yana gidemem.
Güle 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 kullan.
Hayırlısına bir götürseydik gitseydik.
Otur vallahi iyi evler oldu hakkı. Allah'ım daha dar dağlara da versin.
İptillere versin. Sonra bana versin kurban olduğum Allah'ım. Dar dağlara, kira dağlara.
Amin, amin, amin.
Yine bir sokacak yerim var. Evim olmasa bile bir göz odam yine vardı. İtti illere versin.
Kira.
Belki o da kakıcı olurdu.
Tabi, tabi, tabi.
A kız kira zor kira çok.
He. Dairem olmasaydı Hatice yenge belki o da kakıcı olurdu.
Daire
Olur, doğru.
Bir göz odada oturuyordun onda kakarlardı.
olmadı o tersler ama herkes kendine iyiydi kimse sana bir şey olmaz.
Vallahi daha o da kakıcı olurdu. Hele ki kurban olduğum Allah'ım.
Gözüme de portakal suyu yoktu.
Allah veriyor da.
Öyle.
Vallahi Allah veriyor kurban olduğum Allah.
Sabredeceksin, her şeye bari sabır.
Sabredeceğim, her şey sabır.
Her şeye sabredeceksin hep.
Sabır, sabır.
Her şeyi
Sabır.
Allah iyileştirir, Allah
sabredeceksin.
Ha.
kareller, Allah...
Ben böyle evim olacağını hiç zannetmiyordum. Vallahi bak.
İnşallah Allah'ın izniyle versin.
Giderdim ilin evine, imrenirdim, gelirdim bir göz oda. Vardım mı illerin dairelerinden gelirdim.
Gördüğün yüzünü yıkama, şeytiğin yüzünü yıkama.
Ha. Gördün şuraya mesela bir göz oda. Abi derseniz burada yatıyorsun, kalkıyorsun, yatak odan, banyon, mutfağın, her şeyin bir göz oda.
Hepsi o.
Bizim görsen kız bizim öbür odan bir karışık.
Ha.
Elimize geçen al bir orada.
Mesela yıkıyordum, yiyordum. Kalkar bir halıyı örtüsün bir daha yıkardım. Aradan 2 gün geçerdi. 2 gün sonra, 3 gün sonra bir daha yıkardım. Bir göz oda gördüğünde yüzüm şey etmiyor da. İlin evine gider imrenirdim, geldim, hiç canım istemezdi evi.
Ondan sonra Allah'ım yürü kulum dedi.
Yürüttü Allah'ım herkese.
Ha, Allah'ım kurban olduğum Allah'ım şöyle evi olmayanlara.
Amin, amin.
İnşallah.
Herkese versin.
Ha, zor zor.
Evsiz çok zor.
İnşallah kurban olduğum Allah'ım evi olmayanlara şöyle.
Bir gün eve misafir geldi, oturuyordum böyle meyve şekeri zarpadan bir döküm tabaklar şöyle sıçradı. Ne uğrayayım hadi süpürsen öyle süpür.
Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Ondan sonra gayrı kaldı.
Evet arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşürüz kıymatımla.
Hadi bir dahaki videoya buluşalım. Hadi iyi günler.
Hepinize hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar.
Kıymetimin kanalında kalın.
Hayırlı günler.
Canlarım benim, kıymatımı boş koymam.
Yarınki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kal.